Günaydın. Bugün 14 Şubat. Her bekar insanın <laughs> biraz olduğu gibi, olabileceği gibi bir tık içim buruk. Yani koskoca hayata 23 yıldır halen daha bir 14 Şubat kutlaması sığdıramadım. Neyse, neyse o da tuz biberi olsun, şanından olsun. Bir de bugün bir tık daha biraz içim buruk. Çünkü bu sabah anneannemler gitti. 10 gündür falan İstanbul'dalardı. Bizi ziyaret etmeye gelmişlerdi. Ama bu sabah gittiler. Böyle evimizi güzelleştirip, hayatlarımıza neşe katıp gittiler. Hayatlarımıza da bir aracı oldular zaten, hani bizi hayata getirmekte bir aracılardı kendileri. Hayatlarımızı da güzelleştirdiler ve gittiler. Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama bugün çocukluğumla buluştum diye bir akım var. Bugün çocukluğumla buluşmadım ama o da böyle her zaman bir tık içi buruk olurdu anneannesi dedesi geri memlekete gittiği zaman. Hala çocukluğumla bir şeyleri paylaşabiliyor olmak çok güzel. Dün gece yatmadan önce şeyi düşündüm. Çocukluğumla buluşsam ona ne derdim diye. O yüzden bugün biraz o minvalde olacak vlogumuz. Saat 11.30. Çocukluğum olsa çoktan uyanmış olurdu. Yani uyumayı hiç sevmezdim çocukken. Hatta annemle uyurdum ben. Annem derdi ki Dilay biraz daha uyu. Çünkü annem uykuya aşırı düşkün. Hadi biraz daha uyu derdi. Ben de uyuma numarası yapardım saatlerce, <laughs> uyurdum annemle. Uyuma numarası değil de yani annemle uyumaya çalışırdım saatlerce. Sonra gizlice gider televizyon izlerdim. Çocukluğuma aslında işte bu vardı, şu değişti demezdim de her şeye rağmen derdim. Şu anda istediğin mesleği okuyan bir okuldasın. Hala resim çiziyorsun ve hala insanları güldürebiliyorsun derdim. Bu çok özel bence. Bugün de şey yapacağız. Biraz ders çalışacağız tabii ki de yani. <laughs> Hakkın şanındandır. Ha bir de çocukluğuma, küçükken ben annemin postişlerini, yani o zamanlar postiş vardı, daha kaynak yoktu. Annemin postişlerini kafama böyle takardım, sarı postişlerini. Çocukluğum muhtemelen beni görünce çok şaşıracak. Çünkü hiç böyle bu kadar saçımı sarıya boyatmayı küçükken hiç düşünmüyordum. Yani her sene hayatlarımızda geçen sene ne kadar salaktım, ne kadar maldım. Geçen sene benim öyle geçiyor. Gerçi üniversiteye geçince o biraz azaldı ama lisedeyken ay ne kadar salakmışım falan derdim hani her bir önceki sene. <laughs> Hiç de azalmadı yani o. Üniversiteye geçince ama kesildi yani. Ama hala geçen sene deselerdi işte bu sene böyle olacak falan diye böyle ağzım açık seyrederdim. Muhtemelen çocukluğumda çok şok olurdu yani. Panik olurdu. O yüzden hani hiç bahsetmem muhtemelen ona. Ama bunu hissettiği zaman da bilmediği bir şeyler olduğunu fark edip kesinlikle aşırı panik olurdu. Onu artık yendiğini söylerdim. Artık bir şeyleri eksik bilmek sana zarar vermiyor, seni rahatlatıyor derdim. Vakti gelince zaten öğreneceksin yani, bunun kaçar yolu yok. Önceden bilip kendini germeye gerek duymaması gerek. Kendini germemesini söylemeye çalışırdım. Ne kadar anlarsa.
Anlamamıştı. Bunun dışında gerçekten böyle tatlı bir çocukluk geçirdim ben. Böyle prensestim zaten. Sadece stres yönetimim zayıftı tabii her çocuğun <laughs> olduğu gibi. Ama yani her zaman şükrederim. Çok şükür, çok şükür, bin şükür. Bazı şeylerde hayatın tuzu biberi oluyor yani öyle her zaman şükretmek gerekiyor bence. Evet, bugün de akşam da yani 3'ten sonra öğleden sonra da Büşra ve Deniz'le buluşacağız. Yani lisedeki benle <laughs> buluşacağım. Belki hani orada da bu akımdan biraz çekeriz. Lisedeki bene söylemek istediğim çok şey var. Yani çocukluğuma yok da lisedeki halimi gerçekten tutup bir sarılmak isterdim ya hani. <laughs> Yazık ya hani kıza. Tutup bir sarılmak isterdim gerçekten. Çünkü o zamanlar video çekmeyi çok istiyordum. Ama yaşadığım zorbalıklardan ötürü video çekememiştim. Hatta çekiyordum, kanalımı kapatmıştım 4-5 yıl. Artık yapabildiğini, istediği bölümde okuduğunu her şeye rağmen. Hala Deniz ve Büşra'nın yanında olduğunu, hatta Deniz'in Erasmus'a gideceğini, hatta Makedonya'ya sen benim de gitmek istediğimi ama iki defa reddettiğim için gidemediğimi. Bunların hepsini anlatırdım. Ama filmin sonunu biz söylemeyelim değil mi? Yaşasın. <laughs> Öyle. Sabah video editledim. Şimdi onu indiriyorum. Editlemiştim işte. Son kontrolleri yapıp kurgudaki, editteki son kontrolleri yapıp indiriyorum şu anda. Ondan sonra onu zamanlayacağım. Şimdi bir şeyler atıştıracağım. Sonra ders çalışacağım. Ondan sonra hazırlanacağım. Ondan sonra çıkacağım. Ondan sonra işte buluştuktan sonra da eve dönüp eşyalarımı hazırlayacağım ve babaannemlere vloglayabileceğimi düşünüyorum. Çünkü artık şu alan problemini hallettik. Öyle. Bu arada saçımı da boyattım. Gerçi bu videoyu izleyene kadar bir ton video koymuş olacağım zaten ama sıra buna gelene kadar. Sonunda saçım da istediğim renk oldu. Geçişlerde hafif kızıllık kayarsa yani kızıllaşırsa, kızarırsa saçım. Çünkü yıkamayla olabilir. Onu götüreceğim. Üniversite birden beri ilk defa bu kadar platin olduğum için garip duygular içerisindeyim. Bir sabah uyandım. O zamanki gibi kalktım ve gittim saçımı boyattım. O zaman yaşıma gitmediğini falan düşünmüştüm. Ve çok istediğim bir şey değildi ama bu sefer beğendim. O zaman tabii 20 yaşındaydım. <laughs> 19,5, şimdi 23 yaşındayım. Öyle. Evlenecek yaşa gelip hala bir tane sevgililer günü hediye şeyi yapamayan kişi, o kişi benim. Gerçi bu devirde evlenecek yaş 23 değil, orası da ayrı. Ama eskilerimizden gördüğümüz <laughs> şekilde.
Beni mi çekiyor?
Deniz, bugün lisedeki halinle buluştun.
Lisedeki halimle mi?
Evet, yüzümü yıkadım, dişlerimi fırçaladım, yemeğimi yedim, içtim. Bol bol su içtim. Ama hala biraz daha açım sanki. Deniz de gruba şey yazmış. Aç mı geleceksiniz, tok mu? En sevdiğim sorudur. En sevdiğim, en önemli sorudur. Mutlaka sorulması gerekiyor.
Hem arkadaşlıklarda hem ilişkilerde yani. Ve telefon çalıyor. Evet, tabii ben bunları yaparken bayağı düşündüm. İşte lisedeki halimi düşündüm, çocukluğumu düşündüm. Çocukluğumu çok düşünemedim yani, ne yalan söyleyeyim. Şu anda belki de kamera için düşündüğüm için çok aklıma gelmedi ama hani çok bir şey gelmedi yani aklıma. Şimdi bir de lise arkadaşlarımla, daha doğrusu lisede tanıştığım ama hayatım olan arkadaşlarımla buluşacağım için ekstra lise üzerinden yürüyeceğimiz bir video olacak. Lisedeki halim muhtemelen öğleden sonra 3'te 4 gibi buluşup geç saatte gelebilmeyi çok garip karşılardı. Çünkü hali ortada yani. Çocuk sonuçta hala. Hani öğlen 3'te buluşacağımı duysa böyle bir ağzı açık kalırdı muhtemelen. Çünkü o hep 10'da 11'de arkadaşlarıyla buluşurdu. 5-6 gibi de eve dönerdi. O yüzden onun bayağı yadırgayacağını düşünüyorum. Bir de şu anki kıyafet, mesela şimdi etek giyeceğim. Ona bile çok şaşıracağını düşünüyorum. Şimdi ben uzun etek de giyiyorum. Normal kısa etek de giyiyorum. Çok şaşırırdı yani çünkü uzun eteği hiç sevmezdim o dönem. Niye başka bir insanmış gibi bahsediyorsam. O dönem böyle uzun eteği hiç sevmezdim. Ama şimdi uzun etekleri seviyorum. Uzun elbiseler giyiyorum. Kısa elbiseler de giyiyorum. Ve o zaman dışarıya çıkarken etek giymek bana çok garip geliyordu. Giymiyordum yani, hani direkt kendi kendime koyduğum bir şeydi ve giymiyordum. Şimdi böyle rahat rahat istediğimi giyebilmem ve hani bir aşamada daha özerk bir hayat yaşadığım için, hani hala aile evinde de olsam bunu çok yadırgardı. Çünkü onun kafasında o devlet tıbbını kazanmış dereceli. Ayrı evi var, arabası var. Hayat böyle hemen 20'li yaşlarda çözüleceğini düşünüyordu. Ama ne devlet tıbbı kazandım, ne ayrı eve çıktım, ne de araba kullanıyorum. Ehliyetim var ama araba kullanmıyorum. Bunların hepsini çok şaşırırdı yani. İstanbul trafiğini o dönem hesap edemiyordu. Ayrı eve çıkmayı çok kolay bir şey zannediyordu. Üniversite kazanmayı çok kolay bir şey zannediyordu en başında. Ama kazanamadı, olmadı. <laughs> Böyle bazı şeylerin hiç geçmeyeceğini düşünüp çok stres oluyordum ben lisedeyken. Ergenliğinde verdiği bir hararetle. Şimdi her şeyin bir gün geçeceğinin verdiği rahatlıkla bu 20'li yaşlarımın bana kattığı en güzel şey. İyi, iyi de bir gün bitecek, tadını çıkarmak lazım. Kötü de bir gün bitecek, takmamak lazım. Ne kadar uygulayabiliyorsun diye bir sor. Ben de çok bir yanıt veremem sana ama en azından bunun bilincinde olmak bayağı bir adım öne götürdü beni. Şimdi makyajımızı yapacağız. Çocukluğumdaki halim bu makyaja hiç şaşırmazdı. Çünkü küçükken de ben hep annemin makyaj malzemelerini yüzüme boca ederdim. Böyle kreş çağlarında falan. Aşırı kokoş bir çocuktum. O bu halime hiç şaşırmazdı. Ama lisedeki halim kırmızı ojelerime çok şaşırırdı. Takı takmama çok şaşırırdı. Klasik dışı bir gözlük takmama çok şaşırırdı. Saçlarımı bu kadar sarı yapmama çok şaşırırdı. Ya siyah ya da başka renk yapmak isterdi çünkü hep. Mavi vesaire ki yaptım da, onları da yaptım. Öncelikle bu videoyu çektiğime zaten aşırı şaşırırdı. Çünkü yani lisede yaşadıklarım malum. Yargılanacaksınız. <laughs> Bütün zorbalar yargılanacak. Dahil, ben de dahil, söz meclisten içeri.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Siyah üzüm, orman meyveleri,
Yeşil bir şey var.
Deniz, sana bir soru.
lemongrass, aqua, yes.
Sana bir soru. Sence Büşra ve ben lisedeyken zorba mıydık?
Siz lisede zorba değildiniz ya.
Değil.
Peki lisede benim yaşadığım zorbalığı birden 10'a kadar puanlayabilir misin?
Ben senin yaşadığın zorbalık.
Bence 9 var.
Bilmiyorum, onu da çok hatırlamıyorum ya.
8 ya. 8.
8.
Biyoloji hocasının ne demişti?
He, hocaların yaptığı falan mı?
<laughs> Ama diğer de bana şey yapmıştı ya ben ağlıyorken.
Hocalar, öğrenciler, özellikle
Demiştim niye
<laughs>
Ki?
ağlıyorsun? Sınıfın ortasında niye ağlıyorsun?
Peki. Okey.
Ne vardı ya Seda. Diksiyonu güzel olan bir kadın vardı.
He, şey biyoloji hocası.
her şeyi yazdıran.
Aynen.
Okey.
Kendi kendimi yargıladım çok şükür elhamdülillah. Alnım ak başım dik. Bu makyaja çok şaşıracak. Yani yüz yıkama jeline çok şaşırırdı zaten. Çünkü ben ya makyajlı dolaşırdım sürekli. Yani makyajımı silmeden tazeleyerek dolaşırdım. Ya da miseler suyla temizlerdim. Doğrusu hem miseler hem de yıkama jeliyle yapmak. Ama ben şu anda da mesela sadece yüz yıkama jeliyle temizliyorum. Çok şaşırırdı yani. Hala bu kadar sık elini yıkıyor musun? Ne alaka kanka derdi. Mutlaka yani. Çünkü biz Büşra'yla her teneffüs tuvalete giderdik. Ben sürekli elimi yıkardım. Büşra da sürekli tuvaletini yapardı. <laughs> Evet, makyajımıza nemlendiriciyle başlıyoruz. Buna da şaşırırdım. Güneş kremi sürmediğim için bugün sürmeyeceğim herhalde. Güneş kremim nerede hatırlamıyorum. Çok judge'lardı beni. Ama onu bugün Pure Beauty'nin BB'sini de süreceğim. Ten makyajı yapmama aşırı judge'lardı. Aşırı yani. Sen niye yapıyorsun derdi ki o zaman daha çok sivilcesi vardı yani. Makyajım bütüncül dursun diye kanka. Evet, Effaclar Duo. Hala Effaclar mı kullanıyorsun derdi. Evet, hala Effaclar kullanıyorum. Hem video çekeceğimiz için hem de normal vakitte de böyle yapıyorum ama bazen yapmıyorum. <laughs> Hem de belki fotoğraf çektiririm diye. Bu ikisini karıştırarak kullanacağım. Bazen sadece bunu kullanıyorum. Eğer çok aşırı bir yere gideceksem, mesela gala günü, bundan 2-3 kat kullanmıştım. Ama genelde bununla karıştırıyorum. Başka neye şaşırırdım acaba? Bilmiyorum. Bu videoya şey koymayı da düşündüm bu arada. Çok kullandım. Bu videoya muhtemelen şey yapacağım. Snapchat anılardaki şeyleri de. Of, sivilce var bir ton. Ay ben en çok şeye şaşırdım. Çünkü bunu birkaç ay önce söyleseniz yine şaşırırdım. Kaşlarımı boyattığıma. Hani tamam saça, hani saç belli. Bir renge boyanacak. Ama kaşımı boyatacağımı birkaç ay öncesinde dahi düşünmüyordum yani. Aniden aklıma geldi. Bir efekt denedim. Ay kaşlarım hakkında çok mutlu olurdum bence lisedeki halimi görse. Gerçi o zaman da aldırıyordum ama benim kaşlarım dalgalı çıkıyor. Küçükken de böyleydi yani. Çok kaşım vardı ve çok rahatsız ediyordu beni. Ay boyuma çok hiç şaşırma. Ay hala kısa mısın derdi bana. <laughs> Tüm akımlara geriden geliyorum. <laughs> Yani akımları önceden bilemeyeceğim için tövbe haşa. Sizin için güzel videolar şey yapıyorum ama zamanladım. Mart'ın sonuna hatta Nisan'ın ortasına kadar bir ton vlog var ki hala hazırda hala çekiyorum. O yüzden şeye çok şaşırırdım herhalde lisedeyken söyleseniz. Devlet üniversitesinde okumadığıma. Hatta ilk senede kazanamadığıma. O benim kırılma noktam oldu gerçekten.
Ve saçımı kıvırcık kullanmaya karar verdiğime de. Şu anda kıvırcık değil gerçi de. Uçları da biraz zararlanmış doğal olarak yani. Platin olduk kanka. Tarte'ın concealer'ıyla göz altlarımı kapatıyorum. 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 Yani olmaz dediğin şeyler olur. Açmaz dediğin çiçekler açar. Çok şükür yani ailemin hep söylediği bir şey vardır. Sen maşallah babamızı kaşıyalım. Şanslı bir çocuktun der. Ama şans bu sana hem bahşedilmiş hem de kendin kovalayan bir çocuktun der. Yani şöyle diyeyim ben size, ben küçükken kreşe giderken bile kalkıyormuşum. Kendi kendime ne giyeceğimi hazırlıyormuşum. Ve her şeyi kendi halledebileceğini zanneden bir çocuktum. Şu anda da hala öyleyim. Her şeyi kendim yapabileceğimi düşünüyorum. Yapı meselesi biraz. Yani şurada her şeyi kendi yapabileceğini düşündüğü için kendi küçük işletmesini açan bir insandan bahsediyoruz. Daha. Şimdi far süreceğim. Benim asıl tez vakitte denemeli alışveriş videomu çekmem lazım. Çünkü Ocak ayının başında mıydı? Aynen, güzel bir alışveriş yaptım ve Şubat'ın sonuna geliyoruz. Çok güzel bir alışveriş yapmıştım o dönem. Hem böyle içerik çekmek için eşyalar almıştım. Hem alışveriş yapmıştım. Hem de bu ayda işte 2-3 gün önce de birkaç tane alışveriş yaptım. Güzel şeyler aldım. Onları çekip size göstermek istiyorum. Ama bir türlü yapamadım yani. Çünkü gündüz vakitleri de değildim. Semester'da da full yattım yani. Biraz mental olarak toparlanmam gerekiyordu. Mental olarak toparlanmam bana çok yüklü miktarda paraya patladı yani. Bilip patladı böyle. En sonunda demen lazım da şöyle bir böyle gül kurusu gibi far sürüyorum. Hem gözlerim rengini güzel gösteriyor hem de allığımla çok uyumlu. Biraz aldığım şeylerden size bahsedeyim. Bu video muhtemelen ondan önce yayınlanacak ama beklersiniz ve abone olursunuz. Çok galada giydiğim kırmızı elbisem zaten muazzam bir parça. Aynı şekilde galada değil. Sempozyumun ilk gününde giydiğim kırmızı elbisem muazzam bir parça. Bershka'dan 290 liraya aldım. O ilk gün giydiğim elbiseyi. Hızlı kargo gelsin diye. Aslında orada bayağı şey almıştım Bershka'dan ama iki tanesi işte yok stok yok bilmem ne dediler. Ben de kırmızı olan lazımdı. Hepsini iptal ettim. Bir tek kırmızı olanı aldım. Hızlı kargo yaptım. Ertesi gün tak kapımdaydı. İndirim sezonlarında online'dan alışveriş. İndirim sezonlarında online'dan alışveriş yaparken 3 defa düşünmeniz lazım. Bedenini falan geçtim. Stok durumu bayağı karışıyor ve kendi kendilerine siparişinizi iptal ediyorlar. Tuhaf ve rahatsız edici bir durum kesinlikle. Evet, farımız bu şekilde. Kafanıza tokadan başka bir şey takmayın. Ne alaka? Ne alaka? Kitabın ortasından konuştu ablamız. Şimdi ortasında beyazın yanındakini mi sürüyordum? Büşra ile olan sabah makyaj videomuzu izlemiştim de orada makyajım çok güzeldi. Beyazın yanındakini süreceğim, vazgeçtim. Büşra öyle dedi. Büşra öyle dediği için aklımda öyle kaldı. Bugün benden nefret edecekler. Çünkü eve en yakın olan benim. Yani Kadıköy'deyiz. <laughs> Onlar da ta uzak yollardan geliyorlar. Ama kendileri Kadıköy'de de arkadaşlar. Kendileri Kadıköy'de de.
Ağlıyorum, gelmiş bana diyor ki Niye ağlıyorsun? Sınıfta herkes var böyle herkesin için. Ben dedim ki yani söylemek istemiyorum dedim.
Okey.
O zaman ağla dedi. Ben de ağlayacağım zaten dedim. <laughs> Bir yere bağlı. Şey yani sormak istiyorsan öyle sormaz. Evet, şeyin yaptığı da çok ayıptı. Ama
Onu bir kere daha şey yaptı bir de.
o çok ayıptı.
Detone olan bir hoca vardı ya. Aynısını yaptı onu. Ya yok şey.
Kızım, oğlum.
Onu evet onu hatırlıyorum. Oğlum kızım.
O da çok kötüydü. O Ece'ninki benim.
Bir de sonra açıklaya şey diyor.
Ya beni de böyle zannediyor.
<laughs>
Onun da saçı kısa ya. Benim de böyle zannediyorlar. Çok kötü ya. Kurtarmaya çalışması çok kötü.
O kadın beni çok seviyordu. Bilmiyorum ki kapıyı kapatırken denk
Hoca olsam,
Çok güzel falan diyordu buna.
gelmiştik ya çok güzel falan.
Ben de Büşra'ya aşık falan zannediyordum belirli bir aşamada.
ben hoca olsam seni hiç sevmem hocamız.
Beni şey hiç sevmiyordu. Matematik hocası.
Aa, onun ama favori hate'i benim.
Onun favori öğrencisi de büyük. Biz onunla böyle o bizim dersimize girdiği dönem mi sonraki dönemlerde mi ne mi? Yan yana yürüyorduk işte.
Kanka çok isim verme.
Aa sen
Hangi birini kırpacağım?
ne bileyim şimdi.
O bir kere bizi de
<laughs> Ona selam verdi bana vermedi. Yan yanayız yani.
harbi. Bir kere de bizi müdür yardımcısına söylemiş.
Evet, evet.
Böyle bir anda <laughs> basket oynuyoruz diye müdür yardımcısı.
Ben o hocaya çok büyük zorbalık yapıyordum.
Sen soru soruyordun. Kadın dersinde soru soruyordu.
Uykudan uyanıyordum.
Tüm ders uyuyor. Kafasını koyuyor sabah uyuyor.
Hmm.
Sonra kafasını kaldırdı. Hocam işte bunu niye böyle yaptınız diyordu. Sonra kadın arkasını dönüyor anlatmaya başlıyor geri uyuyordu.
Ama hocayı dinlemiyor. Ayıp.
Hoca da diyordu ki Dilay sana anlatıyorum falan.
Ama kadını kimse dinlemiyordu öyle bir şey yok.
Anlatamıyordum. Asıl var ya o deliren kadın varmış ya bizden önce bize girmedi. Bir tane kadın varmış.
Kim lan deli?
Coğrafya hocası ne Dilay biliyor musunuz? O kadının delirdiğini herkes söylüyordu. Cem anlattı geçen. Şey olmuş. Herkes böyle artık bunun delirdiğini falan biliyormuş. Okulda böyle zaten dedikodu hemen yayılmış. Sonra bu kanka
Ama delirdi ne yani? Nasıl delirdi?
Hiç de dedikodu yapmaz bizim okul.
bildiğin delirdi.
Ne yapıyor böyle?
Bak <laughs> öğrenci bak <laughs>
Camları mı yumrukluyor dersin ortasında delir.
<laughs> Ya.
bak seçmeli bir dersi varmış.
Göğsü.
Mecbur kaldıkları için de almış bu insanlar işte.
Devam et.
Dersi anlatıyormuş. Sonra birden böyle durmuş. Anlatırken sözünü yarıda kesip durmuş.
Niye?
Ve böyle 10 dakika boyunca falan sadece karşıya duvara bakmış kadın. <laughs>
Ama o delirmek değil ki bu ermiş. Ermiş kadın yani. Şeyi bulmuş.
Sonra sınıfta biri artık dayanamamış gülmeye başlamış. Sonra herkes gülmeye başlamış. Tüm sınıf kahkaha atmaya başlamışlar.
Bulmuş bile kanka. Deniz orada.
Görmedim.
Ne?
Sonra kadın da birden durmuş böyle bakmış bunlara o da gülmeye başlamış.
He.
Ama bayağı deliymiş yani. Cem daha iyi biliyor da. <laughs>
Şeyde dedem Arif Saz'ın plağını almış. İşte plaktan saksafon geliyormuş.
O kim?
Dedem de plakta bir şey var diye plağı açıyor. Büşra da aynı sanatsal seviyede şey yapıyor.
Sizin baba tarafı mı deden?
Ya yok, biri anlatıyor internette ya.
Ha.
Biz kültürlü bir aileyiz. Biz Kemal Sunal <laughs> Büşra'nın dedesi Büşra.
Evet, şimdi göz kalemi süreceğim. Önce allık süreyim, sonra göz kalemi süreyim. Rare Beauty'nin bu allığını kullanıyoruz. Gerçekten allık nedir ben üniversitede öğrendim. Lisedeki ben muhtemelen aşırı şaşırırdı. Abla ne yapıyorsun derdi. Hani her şey okey de bu kadar makyaj ne derdi ki o zaman bile çok makyaj yapıyordum. Hep göz farı sürüyordum. Hep göz makyajı yapıyordum. Alış ADHD'li bir birey şey yapıyor. Video çekiyor. Bir ton makyaj malzemesi de aldım. Sempozyumdayken Zeynep Sude'nin kontürünü falan kullandım ben. Missha'nınkileri. Uzun zamandır almak istiyordum ama oradan işte kontür aldım, allık aldım. Bir tane video izlemiştim böyle kat kat allık sürüp renk ton ton ton. Öyle kontür highlight yapıyordu. Ona benzer, ona uyarlayabileceğim şeyler de aldım. Highlighter aldım. Highlighter'ım yoktu. Bir ton şey aldım yani. 3 tane. Sonra Songs and Spirit. Oradan da çok şey görüyordum. Hani Instagram'da böyle ta evvelden geçen seneden beri almak istediğim şeyler vardı. Onlardan aldım. Severim şarkılarla alakalı şeyler. Biraz allık körlüğü oldu ama burada öyle gözükmüyor. Kameradan öyle gözüküyor herhalde, bilmiyorum. Kameradaki videoyu da telefona, bilgisayara aktardığımda zaten orada da farklı gözüküyor. Anlayamıyorum. Anlayamadım kartanesi. Clinique'in göz kalemini şey yapıyoruz. Büşra bunun hala lacivert olduğunu iddia ediyor. Ay biz bir kere Deniz, Büşra, ben buluşmuştuk ve dedikodu yapıyorduk. Ondan sonra dedikodusunu yaptığımız insanlardan 2-3 tanesi çok alakasız. Önümüzden geçtiler. Oturuyorduk. Ve birkaç tanesi Deniz'e selam verdi, bize vermedi. Lisedeki ben bu kadar pembe şeyim olmasına da çok şaşırırdı bence. Bir metal falan dinlemeyi azalttığım için bir judge'lardı beni. Rap'e sevinirdi. Hala No 1'e aşık mısın diye bir soru <laughs> sorardı muhtemelen. Hayır değil. <laughs> O da başka günün hikayesi. Oldu bence göz kalemim. Rimel süreceğim. Başka bir şey unuttuğum var mı? Kaşımı bir tarayayım kanka. Kaşımı bu kadar bir tarayayım. Kaşım da çıktı galiba ya. Kaşı da gitsem iyi olacak. Kaşıma da evet. Kaşı da bir gideyim. Aklıma düştü şimdi. Bu kadar açık renk gloss sürdüğüme, böyle pembemsi makyajlar yaptığıma çok şaşırırdık hepimiz. Hepimiz. Ben bu makyajı bir toparlayayım. Üstümü giyineyim, ellerimi yıkayayım. Ellerimi yıkayayım, üstümü giyineyim, geliyorum. Hemen çok hızlı fit check, sonra çıkıyoruz. Biraz overdress olmuş olabilir. İlk defa overdress kalabilirim. Acaba Büşra ne giydi bilmiyorum. Çok hızlı çıkmamız gerek. Çünkü saat 3 oldu ve ben hala evdeyim. Neyse 10 dakika yolum var ama yine de.
Fit check hemen. Altım şu size bahsettiğim Sempo için aldığım etek. Üstüm başka bir alışveriş videosu çekecektim. Onu çekemediğim için unuttum. Bershka'dan böyle üst. Bunu da Kasım indiriminden almıştım. Bunu da annemden çaldım, çordum. Normalde içime başka bir şey giyecektim ama bunu giyince içimdekini değiştirdim. Çorabımı şoktan aldım. Ama ak mı giysem altıma bilemedim. Ak giyeyim bence. Ak giyeceksem kısa çorap giymem lazım ki şey olmasın. Benden vazgeçemezsiniz. Ben sizin kanınızım. Her yere geç kalıyordum zaten. Hala her yere geç kalıyorum. Onda bir değişen bir şey yok. Ak giyeceğim. Bu da deli manyak tüylenmiş kabanım. Aa, telefon kayıyor. Kayma. Kayma. Alacağım seni. Böyle bir peluş çantam vardı. Onu taktım. Ay. Taktım. Takabildim mi? Taktım, evet. Bunu da Beymen hayvan gibi Beymen indirimi vardı. 2 yıl önce. O dönem almıştım. Ve atkımız. Evet, hazırım. Şimdi çıkıyorum. Umarım benden vazgeçmezler.